Herkese merhaba arkadaşlar, MasterChef'te öncelikle Nisa'nın elenmesine üzülen herkesin videoya bir beğeni bırakmalarını istiyorum. Masterchef hayallerine veda eden isim bildiğiniz üzere Nisa olmuştu. Nisa elemenin ardından vedalaşmak için kulise gidince Barış öyle bir hareket yaptı ki izleyiciler tepkisiz kalamadı. Haberimizin ayrıntılarına geçmeden önce kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Survivor Türkiye'de bu hafta elenen isim Nisa oldu. Nisa maalesef hayallerine veda ederken vedalaşmak için arkadaşlarına tek tek sarıldığı sırada Barış'la vedalaşırken Barış'ın sarılınca dilini çıkartması herkesi şaşırttı. Bazı izleyiciler Barış'ın yaptığı hareketi doğru bulurken bazı izleyiciler ise tepki gösterdi. Siz Barış'ın bu hareketini doğru buluyor musunuz? Fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Barış'ın yaptığının yanlış olduğunu düşünen herkesin de videoyu beğenmesini istiyorum. MasterChef'le ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.